Evet dostlar, bu hafta sizlere satış videosu paylaşamadım. Çünkü biraz sağlık sorunları yaşadık. Annem rahatsızlandı, kızım rahatsızlandı. Ben de koşa koşa seraya gittim. Malı aldım, geldim. Bir saat içinde canlı yayın hazırladım. O yüzden dolayı lütfen kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bu yüzden diyorum ya, Instagram'dan ve WhatsApp'tan beni mutlaka takipte kalın. Çünkü oralardan size duyuru yapmam, size haber vermem çok daha kolay oluyor. Şimdi iki gün pazar ve pazartesi günü canlı yayın satışlarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi bugün de satılan ürünleri ayıracağım. Ama şu anda raflarımda kalan ürünleri de sizlere göstermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarım varsa WhatsApp kataloğu yüklendi. Daha önceden satışta olan tüm ürünlerde de arkadaşlar harika indirimler var. WhatsApp kataloğumuza bakarsanız hepsini göreceksiniz. Şöyle bakın, çok güzel sedifolyumlarım geldi. Şu anda elimde üç boyu var arkadaşlar. Bunlar sekiz buçukluk saksılarda, bakın şu şekilde on birlik saksıda var ve beş buçukluk saksılarda mevcut. Ee, sekiz buçukluk saksıdakilerin fiyatı budur. Böyle çok güzel şaviyanalarım geldi. Bunlardan kış döneminde de satmıştık. E, mavi mavi kıvırcık bir güzel. Ve arkadaşlar bakar mısınız deltoideslerimiz, kokulu sukulentlerimiz. E, sekiz buçukluk saksıda ve fiyatları da çok ekonomik. Bunların isterseniz beş buçukluk saksıda boyları da var. İster sekiz buçukluk alın, ister beş buçukluk alın. Ve bu arada çiçekleri de kokulu arkadaşlar. Bunu unutmayın. Geçelim buraya. Burada neler var? Burada suyon frillerimiz var. Şöyle bakın, son dört saksımız kalmış. Çok güzel bir tür. Burada da arkadaşlar Dark Water'ımız var. Bunlar iki boy. Şöyle bakın, on birlik saksıda olanlarımız var. E, son iki tane de sekiz buçukluk saksıda e, bitkilerimiz mevcut. Şöyle arkadaşlar, fiyatları da bu şekilde. sekiz buçukluk olanlar doksan lira. on birlik saksıda olanlar da yüz elli lira. Evet arkadaşlar, taciler, Tagetes belluslar biliyorsunuz sukulentlerin içinde en güzel çiçeklere sahip olanlardır. Bunlar böyle fuşya pembe, yani tatlı pembe olan çiçeklerden ve görüyorsunuz ki hepsi tomurcuklu. Alan arkadaşımızın evinde açacak. Bazıları tek rozet, bazıları çift rozet. Nasıl tercih ederseniz. Ee, böyle suyumlarımız geldi arkadaşlar. Bakın sekiz buçukluk saksılarda dolu dolu saksılarımız bu şekilde ve sadece bu fiyata. Evet, şimdi hemen sizi bu tarafa geçiriyorum. Burada nelerimiz var? Şöyle çok güzel linguanslarımız geldi. on ikilik saksılarda arkadaşlar, kocaman kocaman. Bakın çok harikalar. Bir kısmı canlı yayında satıldı. Bir kısmının satışı hala devam ediyor. Yine burada e, Granovia aizonlarımız var. Variegata olan bir tür. Çok da güzeldir. Etnalarımız arkadaşlar son üç adet satışta. Yine burada leş kaktüslerimiz var. Özel bir tür biliyorsunuz. Harika e, bir çiçeği var. Şurada da hemen Loella variegatalarım var arkadaşlar. Bunlar da indirimde olan ürünlerimden. Son bir tane Rainbow'um kaldı. Loellalar da indirimde arkadaşlar. Son bir adet kaldı. Burada Granovia pinklerim var. Onlar da çok harika. Son iki adet. Şöyle dubleyamız var dört kök olarak. Yine burada longissimalarımız var. Çok da güzel kızardılar arkadaşlar. Hemen buraya geçiyoruz. Burada onslow'larımız var. Onlar da bakın indirimde. Bazılarının e, üstlerine indirimleri yazdım. Bazılarını yazmadım. Bilginiz olsun. WhatsApp'ta hepsi indirimde zaten, indirimler yazıyor. İndirimli diye de yanında yazıyor dostlar. Şöyle Suyon White Variegatalarım var. iki yüz lira arkadaşlar. Bakın şöyle. Hangisinden almak isterseniz yine burada şöyle bir S P'm var. Bu da indirimde. Şöyle bir Suyon'um var. O da indirimde. Ve burada Tinkerbell'lerimiz var arkadaşlar. Son iki tane kaldı. Tinker'lar da çok güzel bitkilerdir bilirsiniz. Buraya geldim. Burada da şöyle uzun tesbihlerimiz var. Fiyatı sadece bu. Bunlar variegata tesbih ve yuvarlak taneli. Burada Asenta sanalarım mevcut. Şöyle taş kaktüslerimiz var. Onlar da indirimde. Ve Barkley'lerimiz arkadaşlar. Az önce göstermiştim ya. Ve burada şöyle bu türümüzden son iki adet kaldı. Ve bu variegata Echinopsis'imden arkadaşlar. Bakar mısınız çiçeklerine? Çok güzel çiçeklerini açtı. Fuşya pembe çiçekli. Çok da güzel bir tür. Yine bu kısımda arkadaşlar birçok Koreli, Çinli türüm bu şekilde satışta. Özellikle Korelilerde ve Çinlilerde de harika indirimler var dostlar. Aklınızda olsun. Yine şurada bakın şöyle on ikilik saksılar dolu dolu olarak şunun şöyle bir çevireyim arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın bunlar da Raspberry Ice. Bunlar da indirimde arkadaşlar. Yeni fiyatı budur. Şöyle on ikilik saksılar dolu dolu olarak satıştalar. Hemen şuraya geçiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz benim Rhipsalis Atlas'ım vardı. E, Rapunzel Atlas diyordum sizlere. Şöyle bakın, öncelikle büyüklüğünü göstereyim. Şöyle yukarıya doğru. Ve çok güzel çiçekler açtı arkadaşlar. Şu an tam size gösteremiyorum sanırım ama. Reels'ını attım zaten, görmüşsünüzdür belki. Instagram sayfamda da mevcut. Bakın üstü şu anda çiçek dolu. Şöyle göstereyim.
Evet bakın. Gül kurusu ve beyazlı çok güzel çiçekleri mevcut. Ve şu an bu da indirimde almak isterseniz. Yine buradaki kaktüslerim arkadaşlar fiyatı buydu. Şu anda bin liradan satışta. Böyle kocaman kocaman atlaslar. Burada çok güzel iri çiçekli e, ithal millilerim var. Yine burada millilerim var ve bunlar da indirimde dostlar. Şöyle çok güzel bir sütun kaktüsüm geldi. Kocaman on ikilik saksıda ekili ve fiyatı budur. Burada da arkadaşlar nelerimiz var? Bakın şöyle. Çok güzel türlerimiz. Bunlar da yine Korelilerden. Yine şurada White Gross'umuz. E, Abdülkuremiz. Şöyle arkada güzel bir Sprelis kaktüsüm var. Yine buradaki kaktüslerimde de indirim var arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, kırmızı çiçekli yoncamızdan son bir tane kaldı. Agevlerim var. Sanseveryalarım var. Sanseveryasız olur mu? Ve arkadaşlar bakın mor yoncalarım. Oksalisler biliyorsunuz çok güzel türlerdir. Lila çiçekli ve fiyatı da budur. Elinizde yoksa kaçırmayın diyebilirim. Burada da fiyatları indirimli olan bakın mavişlerim, sukulentlerim. Yine e, bunları da indirdim arkadaşlar fiyatlarını bakın yüz liradan satıyorum. Burada bonsai köklü kaktüslerim var. Onlar da çok güzel. Şöyle buradaki tüm ürünlerde hatta bakın şu özel e, Havortia'da bile indirim var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şuralarda şöyle e, burada neler var yeni gelenlerden? Şöyle arkadaşlar burada bunlar geçen haftadan var olan kaktüslerde bakın tomurcuğu <laughs> irelmiş. Burada da arkadaşlar yeni gelenlerden bakın şöyle çok güzel kırmızı çiçeklere sahip bir kaktüsüm var. Yine burada Gimino kaktüslerimden var. Hepsi tomurcuklu ve on buçukluk saksılarda. Ee, burada da lovialarım, Echinopsis variegatalarım bu şekilde satışı devam ediyor. Hemen sizi bu tarafa geçirmek istiyorum. Arkadaşlar çok güzel maymun kuyruğu kaktüslerim geldi. Bakar mısınız büyüklüklerine? Ee, saksıları iki buçuk üç litreye yakın kocaman kocaman saksıları var. Şu şekilde bakın dallı budaklı ve fiyatı sadece budur arkadaşlar. Almak isterseniz kaçırmayın derim. Çok güzeller. Hatta canlı yayında satılanların birçoğu böyle tomurcuklu tomurcukluydu. Şöyle bir maymun kuyruğum var. O da bir tane kaldı. Ve dostlar bakın burada sedum burritolarım var. Büyük askılı saksıların fiyatı budur. Şu şekilde iki tane kaldı. Burada da daha küçük saksılı atlas e, burritolarım var. Onların da fiyatı budur arkadaşlar.
Yine böyle kırmızı çiçekli atlaslarım var. Kıvırcık atlaslar. Onlar da gördüğünüz gibi saksılarımız dolu dolu olarak satışta. Dediğim gibi WhatsApp katalogdan tüm indirimleri rahatlıkla inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen buraya getirdim sizi. Burada da biliyorsunuz Elin'larımız, Julia'larımız vardı. Bu hafta Elin'in ve pardon Julia'nın iki üç farklı boyutu vardı satışta. Hepsi satıldı. Bunlar da indirimde bu arada. Bakın burada indirimli fiyatını görüyorsunuz. Yine burada da indirimli olan türlerimiz mevcut arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Şurası da yeni gelen türler. Birçoğu bitti zaten. Bakın şöyle çok güzel bir kaktüsüm var. Bunların sekiz buçuklukları bitti ama beş buçuklukları hala satışta. Bu türün çiçeğini soran birçok arkadaşım oldu canlı yayında. Bakın arkadaşlar bu şekilde çiçekleri çok güzel bir türdür. Yine burada kırmızı çiçekli kaktüsüm var. Az önce sekiz buçukluklarda da vardı. İki boydu. Bunlar da e, son üç tane kalmış. Yine burada arkadaşlar bakın bu türümüzün de hem sekiz buçukluğunu hem beş buçukluğunu getirmiştim. Diğerleri bitti. Bunlardan da son iki adet satışta. Şöyle çok güzel bir serperim var. Son kalanlar burada da. Arkadaşlar obesalar ve bu türlerin satışı devam ediyor. Yine şu türümden son iki adet kalmış almak isteyen arkadaşlarım için. Hemen buraya geliyorum. Bakın burada çok güzel bir serper var. Ve fiyatları budur arkadaşlar. Ee, çok fazla yok elimde. Çok zor buldum bunları. Yine az önce dediğim gibi sedifoliumların şöyle beş buçukluk saksıları da mevcut. Fiyatları da budur arkadaşlar. Şöyle üç tane de gold sedumum var. Burada da Aeonium decorumlarım var. Bakın şöyle gayet güzeller. Biliyorsunuz çok güzel renklenirler. Fiyatları da budur. Aeonium Lindley'i şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunların da fiyatları bu şekilde. Ve burada bir tane arkadaşlar Kalanchoe Nigra buldum. O kadar güzel ki bakın. Pandaların biliyorsunuz bu üstündeki kınaları kınalı kınalıdır. Bunun kınaları tamamen siyah. O kadar güzel ki ve son üç adet olarak satışta almak isteyen arkadaşım olursa hemen sepetini ayırabilirim. Yine burada Crassula excellis'lerim mevcut. Şurada setosalarım mevcut tomurcukta ve bin bir suratlar arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliklerine? Yine burada e, Lila Gina'larım var. Bu şekilde satışta. E, tabii ki akşam birçok çekilişte yaptık. Çekilişten hediye kazanan arkadaşlarım da var. Burada e, bunlar yurt dışından çıplak kökü olan gelen kaktüslerim. Ve şurada da birçok sukulentim var. Ve şu kasaların içindeki sukulentlerde de arkadaşlar çok harika indirimler var. E, müsait bir zamanda WhatsApp kataloğa girin derim. Tek tek fiyatları inceleyebilirsiniz. E, şimdi size hangi ürünleri hangi arkadaşımıza ayırmışık. Hadi onları göstereyim.
Buradaki ürünleri Serap Hanım için ayırdım. Serap Hanımcığım güle güle büyütün. Bakın Blue Elf'imiz vardı arkadaşlar mesela akşam. Ee, Serap Hanım'a son olanı ayırdık. Bunlar da Faruk Bey için e, ayırdığım ürünler, Ankara'ya gidecekler. Faruk Bey güle güle büyüsün. Bakın Julia'nın şöyle ikili rozetleri vardı ve fiyatları da çok ucuzdu. Ayşe Hanımcığım bunlar da sizin için ayırmış olduğum ürünler. Şu şekilde. Hemen buraya geldim. Bunlar da Melek Hanım için ayırmış olduğum ürünler. Şöyle kocaman bir kamp ateşi de var. Hemen buraya geldim. Bunlar da Murat Bey için ayırmış olduğum ürünler. Şöyle Murat Bey güle güle sevgiyle büyütün. Şöyle iki tane de sütun kaktüsüm var. Bunlar satılmadı arkadaşlar. Bunlar çok güzel. Bakın şöyle mavi bir sütun ve yaklaşık bu kaktüsümüz altmış bir santim boyunda. Kocaman şu anda bakın böyle beş litrelik bir saksıda dikili. Yine şurada bir kaktüsüm var. Ee, şöyle kocaman. Bu da yaklaşık elli altı santim. Şöyle yazdım üstlerine arkadaşlar. Bakın şöyle harika bir kaktüs. Sütun kaktüs seviyorsanız kesinlikle tavsiye edeceğim türlerden. Ee, WhatsApp'tan fiyat bilgisini alabilirsiniz. Figen Hanımcığım bu ürünleri de senin için ayırdım hayatım. Arkadaşlar bakar mısınız deltoideslerin güzelliğine? Şöyle Figen Hanım bu ürünleri almayı tercih etti. Bu begonyada çekiliş hediyesi, güle güle büyüsün. Zeliha'cığım bu ürünlerde senin için ayırdıklarım hayatım. Başka ilave etmek istediğin olursa yine ekleriz WhatsApp'tan. Burası da Tuğba Hanım için ayırdık. Instagram'da canlı yayından aldı Tuğba Hanım ürünlerini. Şu şekilde oldukça güzel ürünlerimiz vardı arkadaşlar. Şöyle bakın hepsini yavaş yavaş gösteriyorum ki buradan rahat rahat inceleyebilsin. Bakın onun deltoidesleri de çok güzel açmış. Bakar mısınız arkadaşlar, gerçekten çok harikalar. Nilüfer Hanımcığım bunlar da senin ürünlerin. Şöyle üç tane. Buraya geçtim. Bunlar da Candan Hanım için ayırmış olduğumuz ürünler. Şu şekilde şöyle bir tane de Tayland Milli aldı kendisi. Güle güle büyütün arkadaşlar. Hemen buraya geliyorum. Bunlar Meryem Hanım için ayırmış olduğumuz türler. Meryem Hanımcığım şu şekilde kaktüslerin ve sukulentlerin ayrıldı. Güle güle sevgiyle büyüt, bol bebekli bol yavrulu olsunlar. Birsel Hanımcığım bunlar da size ayırdığım ürünler. Bu şekilde güle güle büyütün. Oya Hanımcığım bunlar da sizin için ayırmış olduğum ürünler. Şöyle Oya Hanım bir kısım WhatsApp'tan aldı, bir kısım da Instagram'da canlı yayınımızdan aldı. Şöyle bakın, özellikle şu büyük opalina gerçekten çok güzeldi. Güle güle sevgiyle büyüsün. Şöyle bakın, şu sedum pıtırcıktan son bir tane daha var arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşım varsa böyle bu şekilde bitkileri de var. Güle güle sevgiyle büyüsün.
Emine Hanımcığım, bu ürünleri size ayırdım hayatım. Şöyle şu şekilde güle güle büyütün. Bakın arkadaşlar, kaktüsün çiçeği muhteşem görünüyor. Tülincim, bu ürünleri de sana ayırdım hayatım. Bir tane kaktüsüm var, bir tane millim var. Bir de şöyle bu grapto gerçekten çok güzel. Ayşe Hanımcığım, bu ürünleri de size ayırdım. Böyle bu şekilde sukulentleriniz, kaktüsleriniz ve bir tane tonkyanınız var. Hemen buraya geldim. Bunlar da Sevim Hanım için ayırmış olduğum ürünler. Sevim Hanım genelde Aeonium alıyor fakat sukulentleri de sevdiği için Aeoniumlardan, sukulentlerden böyle karışık olarak birçok türü aldı kendisi. Hepsini ayırdım. Bakın çiçeklerin güzelliğine. Sevim Hanımcığım, siz de güle güle büyütün hayatım. Gerçekten güzel türler seçtiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Hanımcığım, bu ürünleri size ayırdım. Fakat sizin Instagram hesabınız yeni bir hesap. Ee, size mesaj gönderdim ama kabul etmeniz gerekiyor. Umarım bana ulaşırsınız. Ulaşmazsanız büyük ihtimal iptal olur. Ee, burası da hangi arkadaşımıza aitti? Şöyle Sukulent S S olarak geçen bir arkadaşımızın verdiği sipariş arkadaşlar. Bu şekilde güle güle büyüsün kendisi. Şöyle tam da güneş ters geldi arkadaşlar ama gösterebiliyor muyum? Evet, şu şekilde görünüyor bakın. Tonkyanı var ve Halloween'ı var. Şöyle bunlar da Canan Hanım'ın ürünleri. Yine onun da Tonkyanı ve Halloween'ı var. Linguansı ve şöyle güzel bir Aeonium'u var. Hemen buraya geldim. Bunlar da İlhan Hanım için ayırmış olduğum ürünler. İlhan Hanım'ın oldukça fazla ürünü var. Şu şekilde yavaş yavaş göstereyim ki kendisi de siparişlerini görsün. Gerçi bütün arkadaşlarımıza özelden mutlaka fotoğraf atıyorum arkadaşlar. D M'den ya da WhatsApp'tan, nasıl size uygunsa. Şu şekilde bakın. Ürünlerimizin hepsi ayrıldı. Güle güle sağlıkla büyütün. Mahinur Hanımcığım, bunları size ayırdım. Böyle bu şekilde. Güle güle büyütün hayatım. Sevgi Hanımcığım, bunları da WhatsApp'tan az önce fotoğraflarını sana gönderdim. Onayladın. İptallerim vardı, eklemelerim vardı. Onları da hallettik. Ve bu şekilde hayatım, güle güle büyüt. Güneş biraz ters geldi ama umarım gösterebiliyorumdur. Nuray Hanımcığım, bunlar da sizin ürünleriniz bu şekilde. Şöyle çekiliş hediyeniz de içinde, güle güle büyütün. Nevin Hanımcığım, bu da sizin bitkiniz. Güle güle büyütün inşallah. İkbal Hanımcığım, bu ürünleri sana ayırdık hayatım. Keyifle, sevgiyle büyüt tatlım. Şöyle şu şekilde.
Mehmet Bey için şöyle tomurcuklu çok güzel bir e, maymun kuyruğu kaktüs ayırdık. Almak isteyen arkadaşlarım için son dört adet mevcut dostlar. Zeynep Hanımcığım, bu da senin maymun kuyruğun. Şöyle şu şekilde. Şöyle önde sukulentlerimiz de var. Güle güle büyüt. Ayten Hanımcığım, bu ürünler de senin ürünlerin hayatım. Bu şekilde ürünlerinin hepsini ayırdım. Hepiniz sevgiyle büyütün. Mine Hanımcığım, bu ürünleri sana ayırdım hayatım. Şöyle şuradan başlıyor ürünlerin bu şekilde. Şöyle bir tane de büyük maymun kuyruğu kaktüsüm var. Güle güle büyüt. Hemen buraya geldim. Bunlar da Hülya Hanım için ayırdığım bir tane aynium ve şöyle güzel tomurcuklu bir maymun kuyruğu. Murat Bey için şöyle bu ürünlerimizi ayırdık. Şöyle güzel bir bir gecelik gelin aldı kendisi. E, Mahi e, Hanım için şöyle bu ürünleri ekledik. Instagram profil isimleri farklı olduğu için. Bakın arkadaşlar, tabi özellikle gerçekten hem çok güzel hem çok büyük. Hemen buraya geldim. Bunlar da Sevda Hanım için ayırmış olduğum ürünler. Şöyle hepiniz güle güle sevgiyle büyütün dostlar.